Bodrum'da mera alanında yürütülen kaçak hafriyat faaliyetleri nedeniyle işletmeye 5 milyon lira cezai işlem uygulandı. Edinilen bilgiye göre ilçede faaliyet gösteren bir firma tarafından Göltürkbükü Mahallesi'nde 136 dönüm mera alanına dökülen kaçak hafriyatı gönüllü olarak kaldıracağı taahhüdüyle izin alındı. Firmanın bir süre sonra bölgeyi kaçak hafriyat döküm sahası ve kaçak kırma eleme tesisine çevirdiği belirlendi. Bugün sabah saatlerinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Bodrum Milli Emlak Müdürlüğü ve Bodrum Belediyesi ekipleri meranın tahliyesi için bölgeye gitti. Mera alanındaki iş makineleriyle kırma eleme tesisi araçları ekiplerin talimatıyla firma tarafından kaldırıldı. İşletmeye mera ihlali, mera arazisinde kaçak faaliyet, meranın doğal yapısının bozulması, kaçak dökümle kırma ve eleme yapılması ve çevrenin kirletilmesi gibi suçlardan toplam 5 milyon lira cezai işlem uygulandı.